Veliler mesaiye yetişmeye çalışıyor. Tabii çocukları erken gitmek durumunda okula bu durumda ama kapı duvar. Son dönemde anne babalardan böyle bir şikayet var bir okulda. Çünkü erken saat olduğu için okula alınmayan öğrenciler kapıda kalıyor, orada bekliyorlar. Bu da bir güvenlik sorunu aynı zamanda. Peki okul yönetimi bu işe ne diyor? Arkadaşlarımız araştırdı.
Kapı açılmadan okula gelmek zorunda kalırsanız ne yapacaksınız?
Düşününce bırakacağım çocuğu buraya, gideceğim.
Tek başına.
Yani güvendiğim için.
Bırakabilecek kimsesi yoksa ne yapabilir sizce?
Okulun önünde bekliyor tek başına.
Tabii. Bu da çok büyük bir sıkıntı.
Veliler çocuklarını okulun önüne bırakıyor, çocuklar dakikalarca bekliyor. Çünkü okulun kapısı kapalı. Veliler kendi mesailerini, okul yönetimi de güvenliğin mesai saatlerini gerekçe gösteriyor.
Normalde 8.30'da işte olmam gerekiyor ve hala buradayım. Şimdi yani artık uçarak mı gideyim, koşarak mı gideyim bilmiyorum.
Kapıda kalıyor. Biz de kapıda bekliyoruz. Saatten dolayı biz de mesai saatine yetişemiyoruz yani. İşe gitmemiz lazım. Bizim de 8'de işbaşı yapmamız lazım.
Aslında herkes haklı, okul yönetimi de haklı, kapıdaki güvenlik de haklı, veliler de haklı. Okulun açılış saatleriyle ilgili olarak ama bazı veliler mesailerinden dolayı çocuklarını çok daha erken saatlerde okula bırakmak zorunda kalıyor. O anda kapı açık olmadığı zaman çocuklar yarım saat 45 dakika beklemek durumunda kalıyor. İşte tam da o anda sıkıntılar yaşanıyor.
Bir çocuğu da bırakmam gerekiyor. Haliyle yani mecbur kaldığımda bırakıp gidiyorum.
Çocuklar velileriyle burada bekliyor. Bazen görevli inisiyatif alarak içeriye alabiliyor.
Kapılar açılmadan okula gelen öğrenciler bazen okula girebiliyor, bazen de kapı önünde giriş saatini beklemek zorunda kalıyor. Yönetmeliğe göre binanın kapıları ders saatinden yarım saat önce açılmalı.
Çok zorlanıyorlar. Evet, belki bir yönetmelik var, belki bazı kurallar var ama bunun içinde bir alternatif üretilmeli.
Ben 9'da işbaşı yapıyorum normal şartlarda. Geç kalıyorum 30 dakika ama etkileniyor da.
Çocuğu bıraktığınız için mi?
Aynen, evet.
Okul yönetimi hem yönetmeliği hem de kapıdaki güvenliğin mesai saatlerini gerekçe gösteriyor. Güvenliği okula erken getirmekse ekstra maliyet demek.
Bu çocuklar çok ufak. Ortam zaten hiç müsait değil. Yani en azından hani güvenlik arkadaşlar bir tık daha erken gelse ne çalışan anneler ya da babalar mağdur olur ne de çocuklarımız mağdur olur.